İncitmek. Ölsün bir insanoğlu, düşmesin bir gönülden, incinmesin tek bir kul elinden ve dilinden. Fakat incitmek sadece bir insanın karşısındaki bir insanı üzmesi, kırması olarak değerlendirilmemeli. Sen seni de üzmemelisin. Zira en çok insan kendini üzer, hiç farkına varmadan çoğu zaman. Allah dil vermiştir sana, güzel konuş, hayır konuş, kalp kırma, gönül al diye. Sen o dille çirkin sözler söyler, kalp kırarsan dil senden incinir. Yani dil sahibinden incinir, davacı olur. El vermiştir, ayak vermiştir, ellerinle yetim başı okşa, hayır hasenat yap diye, ayaklarınla onun razı olduğu yerlere git diye, vurursan, kırarsan, ellerinle senin olmayan şeylere dokunmaya çalışırsan, ayaklarınla Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı yerlere gidersen, ilk önce kendi ellerin, kendi ayakların incinir senden. Kalp de öyledir zira. Sahibini sevsin, inansın, iman etsin, sahibinin hatırına yarattıklarını sevsin diye yaratılan kalp, yaratılanları kırarsa ve kendisinde bulunmaması gereken sevgilerin mekanı haline gelirse ki malumunuzdur, saraya çöp dökmek sultanı incitir. Kalp önce senden incinir, sahibinden incinir. Velhasıl merhum Şeyh Galip'in dediği gibi, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdûmi dide-i ekvan olan Adem'sin sen.